Bu videomda size akü limitörünün şok voltaj karşısında ne gibi tepki verdiğini göstermeye çalışacağım. Şarj kontrol cihazları gördüğünüz gibi belli voltajlarda elektrik üretmekte. Çünkü şu anda invertörden yedi yüz elli watt gibi bir güç çekilmekte ev tarafından. Bu gücün ne olduğunu bilmiyorum fakat invertörü kapatarak gücün çekilmesine engel olacağım biraz sonra. Kapatıyorum invertörü ve olacakları görün bakalım. Evet, kapattım ve invertörü kapattıktan sonra akü limitörlerinin yükü nasıl üzerlerine aldığını görüyorsunuz. Yükün süresi ne kadar uzun sürdüğünü göstereceğim size bakın. Ee, kapattıktan sonra hala şarj kontrol cihazı kendini yeni çekilen yüke göre ayarlamaya çalışıyor. Bu süre zarfında da sürekli, e, akülere elektrik vermekte. Ve aküler bu yükle karşı karşıya kalıyor. Ve şu anda hala yük akülerin üzerinde. Ben invertörü tekrar açıp normal çalışmasına devam etmesini sağlayacağım. Sattığımız ürünlerden olumlu geri dönüşler alıyoruz. Müşterilerimiz tekrar sipariş veriyor. O yüzden, e, satışlarımız da, e, çok iyi. Teşekkür ederim. Biz de kapasitemizi artırıp daha çok, e, üretip daha çok insana ulaşabilmek için gayret ediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi atölyemizde, e, birçok cihazı üretmeye başladık. Birçok müşterimizle olan sohbetlerimde, e, akülerinin sülfatlaşmış olduğunu ve bu durumdan kurtulamadıklarını duyuyorum. Onlara, e, şu anda gördüğünüz cihazı tavsiye ediyorum. Fakat bu cihazı yapmak, e, teknik bilgi olarak ve imkan olarak bazen zor geliyor. Zor geldiği için benden yapıp göndermemi istiyorlar. E, böyle bir cihaz, e, basit bir cihaz. Şu anda gördüğünüz yukarıda bir kondansatör. Kutupsuz kondansatör. Bu kondansatörü internette temin edebilirsiniz. E, şu gördüğünüz cihazda köprü diyot. Kondansatörü devreye seri bağlayarak, e, köprü diyotun üzerinden geçirip doğrultuyorsunuz. Yarım sinüs dalga elde ediyorsunuz. Bu yarım sinüs dalga P V M diye adlandırılan kare dalga benzeri bir dalga şekline dönüyor ve kesik kesik sinyalleri vererek aküdeki sülfatları, e, çözmeye yarıyor. Bu çözme işlemi akülerin sülfat yoğunluğuna göre, e, değişik zaman, e, aralıklarında gerçekleşiyor. Bir hafta da sürebilir, e, bir ay da sürebilir sabrederseniz. Üç günde kendini toparlayabilir. Genelde üç dört günde akü kendini toparlar veya toparlayamayacağını size söyler.
Genelde benim de kullandığım, yani faydasına inandığım, gördüğüm bir cihaz. Basit bir düzenek olmasıyla birlikte sizin işinizi görebilecek e, basit cihazlardan birisi. Yalnız uçlarında e, aküye bağladığınız yerde iki yüz yirmi volt vardır. Önce akü kutup başlarına aküye taktıktan sonra e, kabloyu iki yüz yirmi volta takacaksınız. Yanlış bağlamamaya dikkat edin. Paralel bağlarsanız eğer kondansatörü aküyü patlatırsınız. Kendinizi de çarparsınız. Fakat bilinçli bir şekilde kullanırsanız gerçekten etkili bir cihaz. Bu verdiğim bilgilere rağmen hala ben bu cihazı yapamam, elektrik bilgim buna müsait değil veya imkanım yok diyorsanız bu cihazı da sipariş verdiğiniz zaman bunu da yapıp size gönderebiliriz. Anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.